Selamünaleyküm, ben Alperen.
Ben de Abuzer.
Abuzer, sen Ex Alperen'deki değil miydin?
Oydum abi.
Bana abi deme, ben senden küçüğüm. Evet, bu Abuzer süper güçleri keşfetmiş. Ama en son üç tane kalmıştı. Ben de bundan başlıyorum. Evet, Abuzer'i güçlendirip o son eşyaları alana... Bunlar bir dakika dur. Nerede o? O son eşyaya kadar almaya çalışacağım. Ne yapıyorsun Abuzer? Abuzer nereye vuruyorsun?
Vuruyorum abi.
Vur bakayım. Kıh kıh. Bardağı kıramıyorsun. Çakmak bile bardağı şimdiden kırmıştı.
Ayıp ediyorsun abi.
Abi deme bana.
Ne diyeyim?
Çocuk da bir şey de dokuz yaşındayım.
Oha, dokuz yaşında mısın sen?
dokuz yaşındayım tabii oğlum.
Yaşandın.
Hop. Abuzer biraz güçlendi.
Güçlendim. Fıda.
Fıdu. Fı. Cumhurluk. Mimbirbi. Birbi. Cumhurluk. Abuzer, süper vuruş atar mısın artık?
O ne abi?
Hani ilk Süper'in videosunda atıyordun ya, benden niye atmıyorsun? Nereye atıyorsun? Abuzer'im benim. Abuzer. Abuzer. Nereye atıyorsun Abuzer? Nerede kaldı o şu? Biraz daha güçlendirelim Abuzer'imizi. Abuzer'imizi. Hadi Abuzer vur vur vur. Vur. Hadi aslanım, sana güvenmiyorum. Tek at. Niye tek atamıyorsun? Ne? Söyle lan. Söyle.
Söyle.
Ya nasıl atıyorsun Abuzer? Enerji mi bitti lan? Ne yapıyorsun? Kıh. Biraz daha güçlendirmem lazım. Oha ya. Bu ne? Bunu da alayım. Bunu da alayım. Tamam. Abuzer tek atacağım artık. Oh sonunda. Altı vurunca tek atıyormuş. O zaman yarışmaya hazırsın Abuzer. Giriyorum yarışmaya. Start dedim ve başladık. Abuzer adam gibi vur bardaklara, dövdürtme kendini.
Tamam abi.
Abi deme bana.
Tamam lan tamam.
Bana adamla konuşma. Bu videoda küf- bu kanalda küfür yok. Lan küfür mü? Yani argo kelime de sen yine de söyleme kardeşim. Olur mu?
Abuzer. Efendim? Osbole sonunda efendim demeyi öğrendin. Ama yani kaybettik. Adam gibi vuramıyorsun bir bardağı bile. Sen vuramıyorsun, ben mi yönlendiriyorum? Hayır, ben yönlendiriyorum. O zaman adam gibi yönlendir.
Kes lan.
Şlap şlap. Ok. Yarışmada niye tek atamıyordun, şimdi tek atıyorsun? O yarışmadaydı abi. Efendim de bana.
Niye efendim diyorum ben sana? Sen bana efendim de.
Mantıklı. O zaman mantığım nerede?
Çok mantıksız. Lan.
Niye oynayamıyorum? Ben bir para kasıp geliyorum ben de. Bekleyin. Evet, azıcık para kastım. Mesela yüz liram oldu ve bunu oynayabiliyoruz sonunda. Free. Fıdo. Cumburlaks. Dimbirdik. Aduket. Dindiri dindiri. Abiler at artık alevini. Atıyorum. Sonunda abi lan man demez. Alkış bir Abuzer'e. Lan saate geçtim, ne oluyor lan? Lan saat yıkılmıyor lan. Ana. Saat yıkılmadı lan. At artık şunu. Tamam. Seni güçlendirmem lazım Abuzer.
Fireball, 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 fireball.
Abuzer'i güçlendirdim. Süper vur.
Süper ne abi?
Tamam, ben bir şey demiyorum.
Deme zaten lan.
Kes lan. Fıç, fıç, fıç. Kırbaç. Seni mi alayım azıcık? Seni neyse. Seni mi? Ya hak. Tekle artık Abuzer şunları.
Tek diyorum, bekle.
Tek. Çok komikti. Vur. Vur şunu da vur. Tamam. Abuzer hazır değilsin bence. Azıcık daha güçlendin. Flip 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 flip. Param bitmiyor. Zenginim. Ya hak. Abuzer tekle artık. Vur. Fıç. Abuzer. Saati tekle artık.
Tek diyorum.
Tekledi. Tık. Niye tekleyemedin?
Canım isterim. Kes lan.
Saat otuz lira veriyor. Abiler bir sürü güç kastım sana. Artık bu yarışmaya hazırsın evlat. Start dedim ve başladım. Hi. Ho. Ya altından gitti şansımız.
Şansımı çok seven bir insanım. Brr. Abuzer. Saat nerede?
Burada abi.
<laughs> Abi yoruldum abi. Nasıl yoruldun lan? Sen süper güçlü bir insansın. otuz bir mi vuruyorsun sen?
Evet abi.
Tövbe ya. Çok. Abuzer niye kaçırıyorsun lan? Kaç. Yok bu Abuzer'den bir cacık olmaz. On cacık olur.
Sağ ol abi. Ni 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 ni.
Lan niye daha demin böyle vuramıyordun?
Şimdi de vuramıyorum abi.
Sana stamina lazım. Stamina. Amen benim. Tamam. Kaç stamina oldu? Tamam. Ya hak. Püh. Peh. Peh. Otomatik yok mu burada ya? Otomatik için para lazım abi. Sende para varsa alalım. Ne parası lan? yüz kırk dokuz liramız var işte. O var be. Abi o para değil, gerçek para. Hey! Oyuna para mı yatıracağız? Ben YouTuber değilim ki. Abi YouTuber'sın. Ünlü değilim. Doğru diyorsun abi. Stamina hızlı yükselecekmiş. Öyle dediler bana. Bana öyle dediler. Ya hak. Abuzer. Sonsuz vuruyorsun evladım. Yarışmaya girmeye hazırım abi. O zaman üç iki bir girdik yarışmaya. Yarışma mı bize girdi? Biz mi yarışmaya girdik anlamadım da. Ya hak. Ha hak. Hakan Çalhanoğlu. Babaannen. Şimdi eller. Aa, kafayı yedim. Abuzer.
Abi ne yapıyorsun abi?
Abi deme lan bana. Faik Baba mı diyeyim ne diyeyim? Ne Faik Baba de Faik Baba. Jesus. Lan dur. Vodka mı lan o? Vodka abi. Abuzer. Efendim abi. Daha vodkayı tekleyemiyorum. Sen tekleyebiliyor musun abi? Evet, kırınca tekliyorum. Hem bu para sana nereden geliyor? Çöp toplama şirketi dedi ya X Alperen, X O. X O, X Alperen. O kim ya? X O, X O, Mixo, Mixo. Tek artık. Ya hak. Vur. Sen niye hiç süper vuramıyorsun lan? Abi bak süper vuracağım. Çok süper vurdun. Bir daha vurma. Lan ne oluyor ne oluyor? Abuzer ne yapıyorsun? Abuzer yarışmaya gir, yarışmaya gir. Tutar. Abuzer.
Efendim abi?
Daha demin süperdin aslanım. Ha, ne oldu sana? Ne oldu lan? Ne oldu Faik Baba? Abi güçlüyüm hala. Çok da güçlü değilsin be.
Ha ha hu ha hu ha. Abuzer öldür artık. Şişeyi kıramıyorsun Abuzer. Abi çok zor ya. Ne? Ne zoru lan, ne zoru? Sen beceremiyorsun diyorsun da. Beceremiyorsun demiyorsun da yani. Zor diyorsun yani. Abuzer yakışmıyor. Yakışmıyor. Yakışmıyor Abuzer, yakışmıyor. Hop dükkana gidelim bakalım. Hmm, param yok. Şopa gidelim. Yine param yok. Hmm, kutu diyorsun ha. Elmasım yok. John Baksaç free. Free zincir kara. Kakaşını al. Baya bir param var. Bundan güç alalım. Fireball. Fireball mu X-Ball mu? Ne diyorsun abi ya? Yani an anlamadım mı oğlum? Fireball. Anlamış. Fireball. Fireball. Şişeyi tekleyeceğim artık. Yok teklemeyeceğim. Bak şu ortasına. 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 Oh. Tam tekliyordu ama tekleyemedi işte. Neden? Salak bu. Ya hak. Ya hak. Ya hak. İkiliyorsun şişeyi. Komik mi abi? Komik aslanım. Komik. Komik bir Faik baba. Komik aslanım. Kaç para mavi line. Üç kere vurdu. Çok ümitliydim. Ümitlerimi çalmışlar. Ümidin. Ya hak. Puh. Ya hak. Şulap şulap şulap. Abi de sana bir soru. Böyle vuruyorsun ya. Nereden nereye gidiyor? O, o neydi? Süper vuruştu abi. Bir daha yap, bir daha yap, bir daha istiyorum, bir daha istiyorum. Ben bu süper vuruştan bir daha istiyorum aslanım. Abi çok zor geliyor ya. Niye çok zor geliyor? Güçlendirmiyorsun abi beni. Nasıl güçlendirmiyorum ulan? Bir güçlendirme kaç para? Kaç para bir güçlendirme? Tekledin mi sen onu? Tekledim abi. Niye daha demin teklemiyordun evladım? Canım istiyordu abi. Ne can istemez lan? Yap şunu Abuzer. Da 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 da. Abuzer deliliğinden bir şey değişmemiş aslanım. Deli kal deli ol. Çantası o mu? Limandan. Süper Fireball buymuş. Ha bu Süper Fire anlamadım. Bir bin bin param varmış. Bin param. Tamam artık tekliyorsundur şeyi. Maşallah. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Selamlar yeni karamba. Şişeyi bile tekleyemiyorsun lan sen daha. Nasıl adam olacaksın? Ben üç yaşından beri adamım. Nasıl lan? üç yaşında sünnet oldum abi. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.
Bak bu şey on şeyle kır, videoyu kapatıyorum. Yok. Abuzer hadi. Hadi, hadi Abuzer. Hadi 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 hadi. Hadi Abuzer, hadi Abuzer, hadi Abuzer. Abuzer hadi. Abuzer. Abuzer. Abuzer'dir kıllı bacak. Abuzer kıllı bacak. Küçüklüğümden beri bu şakayı bana yapıyorlar abi. Bana ne? Sen de mi abi, sen de mi? Evet ben de. Öldür artık şu şeyleri. Abuzer.
Efendim abi.
Bana abi deme artık. Abi deme. Ne diyeyim ya? Faik baba. Evet. Bunu da kıramadı. Arkadaşlar bu video bunun sonuna gelelim. İkinci videoda görüşürüz. Tekle şunu. Allah'a emanet olun. Bay bay. Çık çık çık.